20 yıldır anamızı ağlattılar ya bunlar ya.
Bu ülke bu adama çok şey borçlu.
Ya bir gidin bırakın yakamızı ya. Bırakın ya. Yapan gelsin.
Biz sadece şunu bilelim abi. Bugün çok fakiriz diyen insanların cebinde 3-4 milyarlık telefon var ya.
Her televizyonda görmemde nefret uyandırmış. Psikolojim bozulmuş.
Bu adam daha adil bir düzen kurmak için elinden geleni yaptı.
Hocam Erdoğan yeni kitap çıkarttı. Daha Adil Bir Dünya Mümkün adlı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet abi. Abi vallahi ne diyelim ya, haklıdır. O ne dese haklı abi. Şimdi konuşamıyoruz. Konuşsak <laughs> içeriye gireceğiz. <laughs> Şey onun için o ne dese he he deyip geçiyoruz. Yani pek de takılacak bir şahsiyet değil. Onun için he he deyip geçiyoruz. Yaptıkları zaten ortada. Hayat pahalılığı, zamlar, vergiler. Yani bir de üstüne kitap yazması çok saçma. Önce bir şuraları düzelsin de bir şu vergi pahalılığı indirsin de ondan sonra kitap yazsın.
Kitap hakkında.
Vallahi kitabı okumadım. Kitap hakkında da bir düşüncem yok. Yani ne diyelim, eline sağlık yazan insanın eline sağlık. Yöneticilerin her zaman bir danışmanları vardır. Danışmanları yönlendirir. Kitabı da yazmasına yardımcı olurlar herhalde.
Abi Erdoğan yeni kitap çıkarttı. Daha Adil Bir Dünya Mümkün adlı. Ne düşünüyorsunuz abi kitap hakkında?
Yani onunla ilgili soru sormanıza gerek yok ki. Gerek yok yani. Pert olmuş bir adam yani. Bütün projeler çökmüş. Yani sizin yani şu an ben onunla ilgili başka bir şey sorsa memnun olurdum da onunla ilgili sormana şaşırdım. Her televizyonda görmemde nefret uyandırmış. Psikolojim bozulmuş. Hani biz Suriye sınırına mayınları temizleyip buğday ekecektik, ekonomiye katkıda bulunacaktık. Meğer Suriyeliler rahat geçsin diyeymiş. Yani hangisini sayayım sana? Hangisini yani 20 tane, 50 tane, 100 tane değil ki. Say say bitmez. Şimdi %7'ye indirdiler barajı. Korku başladı. Yani o cümleleri kurmak istemiyorum.
Evet.
Yani utanmasalar 5'e indirecekler, %5'e. Zaten o yüzde barajına tamamen yanlış bir uygulama. Niye uygulama? Atıyorum ben Büyük Birlik Partisi'ne verdim. Atıyorum. Örnek veriyorum. Büyük Birlik bu partisi burada barajı aşamadı. Benim oyum nereye gidiyor? Birinci çıkan partiye gidiyor. Niye benim oyum CHP'ye veya AKP'ye gitsin ki? Ben Büyük Birliğe verdim. Yani birisi çıkmış sistem çıkartmış oraya. Benim oyum istemediğim yere gidiyor. Hayır istemiyorum arkadaşım. Ondan sonra oy namusu. Ne namusu ya? Namusu mu kalmış? Benim oyumu sen farklı yere yönlendiriyorsun. Böyle bir dünya var mı? Yok. Problem çok. 1 litre yağ 15 lira. En kötü pirinç 10 lira. Yok böyle bir şey. İnsanlar sıkıntılı. Çok sıkıntılı hem de. Anlatabiliyor muyum? Yani insanlar patlamaya hazır bomba gibi.
Evet abi.
O düzenler bitti. Yalan bitti. Bir yere kadar o yalan. Hepsi bitti. Balon. Yok öyle bir dünya yok. Bunun bir bedeli var. İnşallah kötü olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim insanımız kendinden geçmiş. Şu an sokakta böyle rahat yürüyemiyor ya. Bir tarafta Suriyeliler, bir tarafta Afganlar. Ne işi var benim Afgan'ın benim memleketimde, vatanımda ya? Soruyorum sana, ne işi var ya? Bana sordun mu? Suriyeli'nin ne işi var? Şu an her doğan çocuk, burada doğan Suriyeli çocuk Türk vatandaşı olarak doğuyor. Ben şu an rahatsız oluyorsam 49 yaşındayım. Benim çocuğumun geleceği ne olur ya? Benim çocuklarımın, torunlarımın bu sokaklardaki böyle rahat benim vatanım diye yürüme, yani o şeyi anlatamıyorum ya, o psikolojiyi.
Böyle bir dünya yok. Onları alacaksın içeriye. 35 milyon doları da Avrupa Birliği'nden alacaksın. Para da gecikince ey Avrupa Birliği. Kardeşim sen kime sordun da aldın? Kime sordun ya? Cevap ver ya, kime sordun? Ha bir şey sordun mu? Yok efendim işte neymiş de sosyal medyaya kısıtlama. Niye rahatsız mı oldun? Sosyal medya 2000 yılında Abdullah Gül Başbakan'dı o zaman hava atıyordunuz. İnternetsiz ev kalmayacak diyordunuz. Çok da böyle keyifliydiniz. Şimdi niye altyapısını hazırlamadan getirdiğiniz internetten rahatsız oluyorsunuz? Siz getirdiniz. Kimse çarpmadı ki. Bir de hava atıyordunuz insanlara. Şimdi niye rahatsız oluyorsun? Altyapısı yok. Doğru mu? Doğru. Bak kendilerine gol atıyorlar. Ben orada duyurmazsam, burada duyurmazsam, en ufak bir insanlar toplansa, miting yapsa yasak. Ya niye yasak? Niye yasak arkadaşım? Ben nerede duracağım? Kabul etmiyorum. Rahatsızım ben. Huzursuz oluyorum. Böyle bir dünya var mı? Yok. İmamoğlu'nu eleştiriyor. Niye eleştiriyorsun? Sen demedin mi milyonların gözünün önüne içine baka baka televizyonda ben iktidar olan benim. Ben izin vermezsem sen hizmet yapamazsın, çalışamazsın demedin mi? Biz o lafını unuttuk mu? Şu an ne kadar ne yaparsa yapsın ben senden bilirim. O lafı demeyecektin usta. Çünkü adama diyorsun ki ben varım, ben iktidarım diyorsun. Adamı adama bırakmıyorsun ki. Seversin, sevmezsin, tartışılır. Halk tercih etmiş, seçmiş. Niye o kelimeyi kullanıyorsun? Diktatörlük yapıyorsun. Diktatörlük yapıyorsun resmen ya. Böyle bir şey var mı? Yarın bir başkası gelir, o da diktatörlük yapar. Yani halk baktı ki sıkıntı var. Bakın iyi dikkat edin. İzmir, Ankara, İstanbul, Tekirdağ, Bursa son anda döndü direkten. Antalya ve daha var. Birçok büyük şehirler var. Buralar hep işçi potansiyelli çalışan insanlar. Doğru mu? Halk ne yaptı? Ha baktık özellikle EYT'liler, yaşa takılanlar. Dediler dur. Sen misin bize türemişler diyen, sen misin bilmem ne diyen? Öyle olur, öyle olur, böyle olur. Sandıkta hep tersine vurdular. Ve şimdi yine olacak aynısı. Yani bu hükümetin fişini EYT'liler çekecek. Hem de çok kötü çekecekler. Bunlar rezil olacak. Bunlar çok kaçacak bu memleketten. Daha düne kadar bunlar muhterem hocam diye şerefsizlerdi bunlar. Bunlar daha düne kadar adamın adam gibi adam diyen muhterem hocam diye şerefsizlerdi. Hepsi mecliste. Hepsi mecliste. Şimdi biz o hocaya söverken bize kızıyorlardı. Şimdi kendileri sövüyorlar. Ya halk bunu bilmiyor mu? Biliyor. Herkes biliyor. Hani ben günahkardım ya, hocaya sövmüştüm. Niye siz o zaman kızıyordunuz bize? Şimdi ne oldu da sen de sövüyorsun? Ha bilmiyordun. Sen neyi biliyorsun ki zaten? Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bu memleket bunu affetmez. Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi böyle say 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 bitmez. Doğalgaza yüzde bilmem kaç zam. Elektriğe yüzde bilmem kaç zam. Suya bilmem zam. Bunlar nasıl olacak bu işler? Simit de 2 lira, ekmek de 2 lira. 20 yıldır anamızı ağlattılar ya bunlar ya. Ne utanma var, ne haya var, ne arlanma var ya. Ya bir gidin, bırakın yakamızı ya. Bırakın ya.
Yapan gelsin. Bir sürü insanlar, gençler var. Okumuş, tahsilli gençlerimiz var. Tutturmuşlar ille de ben ille. Ya lanet olsun sana ya. Cehennemin dibine git. Nereye gidiyorsan git. Birçok hoca, hepsi demiyorum bak. Hepsini günahını almıyorum. Birçok hoca şu camide birisi öldüğü zaman zenginse uzun uzun makamını böyle böyle güzel güzel okuyarak uzun uzun o selayı veriyor. Fakirse kısadan bir kere okuyor geçiyor. Daha ne anlatayım? Sana daha ne anlatayım? Yanlış mı doğru mu? Zenginsen uzun uzun okuyorlar. Güzel güzel okuyorlar makamını. Fakirsen bir kere okuyor. Hani Müslümandık biz? Kardeştik biz. Lan sen orada bile full film yapıyorsun ya. Orada bile film yapıyorsun ya. Ha, hangi partili olduğunu söyleyeyim. Ben Alparslan Türkeş'in MHP'lisiyim. Bahçeli benim için bitmiştir. Yani hiçbir hükmü yoktu. Hiçbir hükmü yok.
Kitabı görmedim ama iyi. Hayır oynattığı her şey. Sıkıntı yok.
Hocam Erdoğan yeni kitap çıkarttı. Daha Adil Bir Dünya Mümkün adlı. Ne düşünüyorsun kitap hakkında?
Adil bir ülkede miyiz? İşsizlik almış başını gidiyor. Millet rezil. Sefalet. Onlar adilletten söz ediyor. Neyin adili ya? Adillik diye bir şey mi var?
Abi.
Ne düşünüyorsun abi kitap hakkında?
Abi dünya lideri bir adam. Çıkarsın abi. Bunda ne var yani?
Yakışır diyorsun abi.
Yakışır abi.
Evet.
Geçen hangi bir gazeteci mi bir yazar daha bir kitap çıkardı. Cumhuriyet Halk Partisi taraftarı birçok kitap sattı Atatürk'le alakalı. Ben şunu söyleyeyim abi. Ben Erzurumluyum. Türkiye Cumhuriyeti misak-ı milli sınırlarını çizen, bu cumhuriyeti bize emanet eden adamı da seviyorum. Bu ülkede bir taş koyan kim varsa herkesi seviyorum. Saygı da duyuyorum. Recep Tayyip Erdoğan dediğiniz adam bu ülkeye birçok şey yaptı. Daha 3 gün evvel okullar açıldı. Benim 2 tane çocuğum gitti okula, çantası boş gitti, çantası dolu geldi abi. Önceden kırtasiyelerde kitap sırası bekliyorduk. Her insanın yanlışı olabilir. Biz hepimiz bireyiz. Külli iradesi olan da var. Biz cüzi iradeye sahip insanlarız. Bu ülke bu adama çok şey borçlu. Biz sadece şunu bilelim abi. Bize kim hizmet ediyorsa, bu devlete, millete bir taş koyan, dili, dini, ırkı ne olursa olsun bizim için çok önemli değil. Bu ülkede insanlara hizmet eden kim varsa Allah ondan razı olsun. Bu Recep Tayyip Erdoğan olmuş, Kemal Kılıçdaroğlu olmuş bizim için çok önemli değil. Bizim için önemli olan Türkiye Cumhuriyeti'ne ne yapıyor? Faydalı bir şey yapıyor mu, yapmıyor mu? Bu adam bu ülkeye çok şey kattı. 2002 krizini bilir misin? Kaç yaşındasın abi sen?
34 abi.
34. Bu adam 20 yıldır burada. Sen bu adam bu hükümete geldiği zaman sen 14 yaşındaydın.
Evet.
Ben 99'da ticarete başladım Çerkezköy'de. 2002 krizinde çoğusu bu memlekette fabrikalarını kapattı. Çoğusuna tazminat parası olarak dünya halı dağıttı. Gümüş suyu halısını dağıttı. Halı mı yiyecek? Abi bir sürü kriz oldu. Hangi fabrika kapattı? Sigortaya destek veriyor, bilmem neye destek veriyor. Ya biz özgürlükler ülkesi olduk. Bize bu özgürlükler çok geldi abicim. Çok geldi.
Ya bizim için A partisi, B partisi çok önemli. Önemli olan hizmet. Hizmet olmadığı yerde abi isterse kim olursa olsun çok önemli değil. Doğru mu kardeşim? Ben bunu söylüyorum. Ben bu devlete askerlik yaptım. Ben bu devlete vergi veriyorum. Ya kim olsa vereceğiz abi. Bizim için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin payidar olması. Bugün dünya devletlerinde hani diyorlar ki işte efendime söyleyeyim dış politikada iyi değiliz. Ya bugün dünya devletleri arasında sıralamaya girdin. Ya lider olarak karşılıyorlar ya. 99'da biz 1 milyar dolar kredi için Bush'un karşısında nasıl durduğumuzu biz biliyoruz. Kemal Dervişoğlu'nun gelip bizi kurtarıcı gözüyle beklediğimiz günler oldu. Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Pandemi oldu. 7'den 70'e para dağıttılar ya. Ya böyle bir şey olmaz ya. Ben şunu söylüyorum abi. Bu devlete bir taş koyan, dini, dili, ırkı ne olursa olsun, kim olursa olsun o bizim baş tacımızdır. Cumhurbaşkanımızdır. Makamına da saygı duymak zorundayız. Mevkisine de saygı duymak zorundayız. Kendisine de saygı duymak zorundayız. Kemal Kılıçdaroğlu da orada olsa, bak herhangi biri de orada olsa biz makamına saygı duymak zorundayız. Suriye'yi örnek alalım abi. Irak'ı örnek alalım abi. Mısır'ı örnek alalım abi. Libya'yı örnek alalım abi. Ya biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bütün dünya ülkelerine ismimizi duyurduk. 165-170 ülkeye ihracat yapıyoruz. Ya bu nasıl bugün ya bugün çok fakiriz diyen insanların cebinde 3-4 milyarlık telefon var ya. Ya 16, 17, 15, 14 yaşındaki çocuğun cebinde telefon var abi 4 milyar. Bu nasıl bir fakirlik kardeşim ya? Kafeler boş mu? Yok. Alışveriş merkezleri boş mu? Yok. E peki bu nasıl? Nerede fakirlik abi? Bu adam daha adil bir düzen kurmak için elinden geleni yaptı. Fikrine saygı duyarım. Yazdığı kitabı da alır okurum. Okurum abi. Bu yani danışman. Ya şimdi bugün bir belediye başkanının bile danışmanı var. Doğru mu abi?
Tabii tabii.
Bugün Tekirdağ Belediyesi'nin de başkanının danışmanı var. Çerkezköy Belediyesi'nin başkanının da danışmanı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanının da danışmanı var. Peki şu anki şurayı eleştirmek istemiyorum. Beni ilgilendirmez. Altyapı yapılıyor, bilmem ne oluyor. Tamam abi, tamam da bu millet pandemide ne çektiğini biliyor. Değil mi abi? Pandemide ne çektiğini biliyor bu millet. Recep Tayyip Erdoğan da bu ülkedeki insanlara faydalı olabileceğini düşündüğü her işi yaptı. Yaptı abi. Kuzey Marmara'yı yaptı. Yavuz Sultan Selim'i yaptı. Osman Gazi'yi yaptı. Çanakkale %70 tamamlanmış.
Bursa'ya gidiyorsun abi. Bursa'ya gidiyorsun. Önceden gidip sırası bekliyordun. Ne sırası bekliyordun abi? Vapurlara binmek için değil mi abiciğim? Ya 5 dakikada abi, 5 dakika. Ya 5 dakika sürmüyor abi. 5 dakikada geçiyorsun karşıya, Bursa'ya geçiyorsun ya. Bu bir hizmettir. Bu ülkede konforu kim yaşıyor abi? Parası olan yaşıyor değil mi abi? Parası olan konforu her yerde yaşıyor. Kalite giyiyor, kalite yiyor, kalite içiyor, kalite geziyor abi. Konforu yaşamak isteyen parasını verip köprüden de geçecek. Konforu yaşamak isteyen parasını verip gidip lüks otelde de kalacak. Konforu yaşamak isteyen parasını verip en lüks arabaya da binecek. Doğru mu abicim? Şimdi bunları eleştirmeyelim. Ben ne diyorum? Dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun bu ülkeye bir taş koyandan Allah razı olsun. Ama Recep Tayyip Erdoğan olur. Ama Devlet Bahçeli olur. Ama Meral Akşener olur. Ama Kemal Kılıçdaroğlu olur. Ali olur, Veli olur, Ahmet olur. Çok önemli değil abi. Önemli olan bu ülkedeki vatandaşlara hizmet etmek abi. Eleştirmek iyi ama dozunda eleştirmek en güzeli. Ayrıştırmak çok kötü. Ya bu böyle bir şey var mı ya? Hepimiz din kardeşiyiz ya. O CHP'li, o AKP'li, o MHP. Öyle böyle bir şey var mı abi ya? Biz özgürlükler ülkesinde yaşıyoruz. Bu cumhuriyete, bu bayrağa sahip olmak zorundayız. Ve bu ülkede ileriye bakmak zorundayız. Geriye bakan zaten ileriye, geriye takılı kalan ileriyi göremez abi. Benim fikrim bu abi. Anladın mı abicim?
Çok sağ ol abi. Çok teşekkürler.
Siz de sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Çok teşekkürler abi.
Yayınlayın. Ben de izleyeyim abi.
Çok sağ ol.
Tamam.
Trakya Tv abi YouTube kanalı.
Tamam.
Ağzına sağlık abi.
Tamam babam. İyi akşamlar.